Günaydınlar değerli izleyenler. Sağlıklı yaşamdan sizlere mutlu bir gün, güzel bir gün diliyoruz. Haftanın bu son gününde yeniden birlikteyiz sizlerle ve bugünkü stüdyo konuğumuz da her cuma olduğu gibi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Doçenti, Çocuk Onkoloji Uzmanı, Doçent Doktor Sayın Kudret Çağlar oluyor. Kendisiyle yaz hastalıkları hakkında konuşmaya bugün de devam ediyoruz ve sizin de bu konuda sorularınız olacaksa telefonlarınızı da bekliyor olacağız her zaman söylediğimiz gibi. Sayın Çağlar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Özlem.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Evet, artık iyice sıcaklıklar kendini hissettirmeye başladı.
Ya,
Haziran'ın sonuna geliyoruz. Ve tabii ki yaz hastalıkları da artık görülmeye başlandı. Önceki programlarımızda da bu konuyu konuşmaya başlamıştık.
doğru.
Bugün de devam edeceğiz. Özellikle yaz ishalleri üzerinde duracağız bugün daha çok.
Böcek sokmaları, Havuz hastalıkları.
Neler söylemek istersiniz? Evet.
Aslında sevgili Özlem Hanım, biz ne kadar söylüyorsak da yine de bizi insanlarımız dinliyorlar ama bir kulaktan giriyor, öteki kulaktan çıkıyor diyorum ben. Geçen hafta bu şekilde hastalarımızın 5 tanesiyle kavga ettik. Neden kavga ettik? Çünkü hava daha sert olduğu halde, daha havuzlar veya denizler iyi ısınmadığı halde hastalarımız havuza, denize girip üşüttüler.
Hı hı.
2 tane bronşit geldi. Bakın 2 tane bronşit geldi. Yaz bronşiti de ne kadar kötü bir şeydir.
Evet.
İdrar yolu enfeksiyonu geldi 2 tane. Aynı şekilde üşütmeye bağlı başka enfeksiyonlar geldi.
Çok kötü.
Soruyorsunuz ne yaptınız? İşte biraz havuza koydu anneannesi, yok babaannesi koydu, yok baba işte evdeydi de anne yoktu, onun için biraz havuzu denediler, şu oldu bu oldu.
Hı hı.
Veya gitti işte bir yere, daha ısınmamıştı havuz, havuza başladı ama ısıtılmamış bir havuzda başladı ve soğuktu, şu bu. Şimdi ne olursa olsun çocuklarımızı havuza, denize koyarken dikkat etmemiz lazım.
Özellikle de havuzlar daha da ısınmaya başladı.
Yeni ısınmaya başladı ve üstü ısınıyor. Bizim çok sevdiğimiz bir müteahhit arkadaşımız sevgili Nurettin Bey bunu özellikle söylüyor. Üstü ısınıyor ama altı ısınmıyor.
Hı hı.
Siz üstünü ısınmış kabul ediyorsunuz. Elinizi koyuyorsunuz, aa ısındı diyorsunuz. Çocuğu içine bırakıyorsunuz ama dibi ısınmış değildir.
Evet.
Ve doğal olarak o çocuk alttan o soğuk suyla temas ediyor. Bu durumda ne oluyor? Üşütüyor. Üşütünce savunma sistemi düşüyor. Savunma sistemi düşünce gribal hastalıklar bulaşıyor. Zatüre, bronşit geçirebiliyor.
Hı hı.
İdrar yolu enfeksiyonu oluyor. Günah, yazık.
Evet.
Beta enfeksiyonları oluyor boğazında çok kötü bir şekilde beyazlıklarla giden hastalıklar oluyor. Çünkü savunma sistemi düşüyor. Hangi yerden sigorta atarsa o sigortanın 60'ıyla hastalık ortaya çıkıyor. Yani bunlar aslında çok dikkat edilecek noktalar. Fakat ailelerimiz bizi dinliyorlar. Sonra da geliyorlar diyorlar ki siz haksız, siz haklısınız. İyi güzel de neden yapıyoruz bunu?
Hı hı.
Ona dikkatli olmamız lazım. Çocuklarımız çünkü Kibar. Onlar daha sık hasta olabiliyorlar. Ve yazda aman çok istediydi, işte çok istedi, çok böyle bizim başımızın etini yedi ve biz de onu götürdük falan. Yani düşünün ki 18 aylık bir çocuk düşünün. Denizde üşütülür mü ya?
Evet.
Yani denize götürülüp üşütüldü.
Yazık.
Ben onlara da söyledim. Yani çıkacağım televizyona sizi isimsiz söyleyeceğim dedim. İzleyin beni dedim. Anlatabildim mi? Ama bunlar yanlış. 18 aylık bir bebek denize götürülmesi bile soru işareti.
Hı hı.
Biz ne istiyoruz? 3 yaşından sonra denize girmesini istiyoruz. Ama 3 yaşından önce koyacaksanız da çok kontrollü yapmanız lazım. Havuza koyacaksanız içerisine dışkısını, kakasını, idrarını bırakmayan bir az kullanım olan bir havuzu tercih etmeniz lazım.
Evet.
Siz bilmiyorsunuz birçok kullanımlı olan bir havuzda, birçok insanın girdiği bir havuzda kim çişini oraya bırakmaz. Veya küçük bebek biliyorsa o kakasını da bırakır. Ve doğal olarak siz de o havuzun içerisinde yüzersiniz ve küçük bir bebek de varsa ona da bulaş imkanı olur.
Hı hı. Evet.
Şimdi böyle bir durumda temiz bir havuz tercih edilecek veya iyi temizlenen bir havuz tercih edilecek. Eğer küçük bir bebek konulacaksa az kullanımlı ve az insanın kullandığı bir havuz tercih edilecek. Denize götürülecekse denizde de çok temiz yerler ve havanın ısısının güneşte çarpmadan, bu da önemli bir şekilde, deniz suyunu yutmadan, havuz suyunu yutmadan kontrollü bir şekilde onu havuza veya denize koyacaksınız.
Hı hı.
Buna dikkat etmek lazım.
Evet.
Ama tercihen 3 yaşından sonra diyoruz biz. 3 yaşından sonra daha iyi kumda oynasın. Ne bileyim bir şezlong koyun, bir şey koyun üzerine. Şezlongun üzerine oturtun kendisini veya bir şemsiye koyun, oraya güneş direkt temas etmesin. Çocuk da orada yanmasın, güneşin etkisine maruz kalmasın. Ama krem de sürün çünkü yansıyan ışıklar da gelecektir. Kuma vuran güneş ışığı da ona dönüp yansıyacaktır.
Evet.
Ama siz dikkat edin.
Hı hı.
İdrar yol enfeksiyonu olmasın diye bezlerini iyi altını temizleyin. Islak bir mayo bırakmayın. Onlar da çünkü buna enfekte olma ihtimalini taşıyacak.
Evet.
Ben bunları anlatıyorum. Her yerde anlatıyorum. Hatta şu anda internet ortamında da paylaşıyoruz. Yine bakıyorsunuz kapıyı çalıyor insanlar.
Hı hı.
Geliyor. Ne yaptınız? Gene deniz havuz mağduru. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız çocuk doktorlarının. Yeni bir döneme giriyoruz. Yaz dönemi. Biz Haziran'da daha az bir hasta potansiyeliyle çalışırız. Çünkü Haziran'da denize havuza giriş sayısı azdır.
Evet.
Çünkü soğuktur. Hele bu dönem daha soğuk geçti bu yıl. Doğal olarak da deniz havuz çok tercih edilmedi. Şimdi 3-4 gündür sıcaklar geldi. Artık tamam.
Hı hı.
Şimdi deniz havuza koşarak gidecekler. Koşarak gittikleri için de biz Temmuz ayında bir sürü deniz havuz sorunu göreceğiz.
Evet.
Tek ki insanlar ısınsın. Ağustos ayında bir düşüş hissedeceğiz. Çünkü artık hasta olan olmuştur. Olmayanlar da zaten kendilerine dikkat edenler olacak. Ve doğal olarak Ağustos ayı daha rahat bir ayımız olacak.
Eylül ayı okullar başlamakla itibaren yine bulaşıcı hastalıklar başlayacak.
Hastalıklar da başlayacak.
Ama Temmuz ayı en fazla hoşuma gitmeyen aylardan biri. Çünkü dikkatle önlenebilen hastalıklar Temmuz ayında dikkatsizlik sonucu karşımıza gelecek.
Evet.
İdrar yolu enfeksiyonları, havuz hastalıkları, klima hastalıkları. Şimdi sen bunu söylüyorsun hocam diyorsun da en basit bir örnek göstereyim. Ben sekreterime anlatamadım. Buradan beni izliyorsa da daha klimayı koydu üstüne. Söyleyin ismini, hop bronşit. Ne yaptın arkadaş?
Evet.
Anlat. Çok sıcak kalıyorum diyor. Hop hop hop. Yani bunu kendi aileme de bazen anlatamam. Vantilatörü koyarlar, üstüne vurur. Aa, sabah kalkar, aman sırtım ağrıyor, sırtım. Ne yapıyorsun? Vantilatör üzerine koymuş.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani dikkat etmek lazım. Klimayı da tadında kullanmak lazım. Ben odamda klima yakıyorum. Çalışma odamda. Ama nasıl yakıyorum? 25-26 ayarlıyorum. Bir pencereyi hafif açık bırakıyorum ki ısı havasını değişmesini sağlıyorum.
Hı hı. Bir yerden havanın değişmesi gerekiyor, değil mi?
Tamam mı? Bu şey ya da kapımı açık bırakıyorum ki hava sirkülasyonu olsun. Ve 25-26'da düşük seviyede çalışıyor. İnsanlar içeri girdiğinde şunu diyor. Evet, burası sıcak değil ama soğuk da değil. Anlatabildim mi?
Evet.
Terlemiyoruz ama serinlemiyoruz da.
Hı hı.
Ama normal bir şey bu. Ama bazı insanlar öyle yapmıyor. Hemencecik aşırı, aşırı derecede bir soğukluk veriyor.
Evet.
Üzerine esin, o pöfür pöfür. Biliyor musunuz ki arabanın klimaları, ben hep eşimi de uyarırım. Üzerinize doğru estiğinde, özellikle direksiyon başında olan kişiler, orada kenarlarında şeyler vardır.
Hı hı. Evet.
Klimanın çıkış yerleri vardır. Bazı insanlar üzerine ayarlar onu. Dışarıya çıkar. Dışarıda sıcak hava 40 derece.
Evet.
Sonra içeriye gelir ve onu hemen çalıştırır. Eğer şeyde neydi adı, arabada daha önce çalışmış ve durdurulmuş ve siz dışarı çıkıp bir şey alıp geri geldiyseniz, bir 10 dakikalığına indiyseniz, arabada hemen soğuk verebiliyor o durumda. Çünkü ısınmış bir araba değil. Siz çıktınız dışarıya, aldınız 10 dakika 15 dakika bir şey ama dışarının ısısı ile 40 dereceyle siz maruziyet yaşadınız.
Evet.
Cildiniz ona göre hemen ısındı. İçeri giriyorsunuz arabaya. Zaten araba hazır ama hemen çalıştırıyorsunuz arabayı.
Buz gibi.
Bir de yüzünüze pöfürdesin de ben böyle bir rahat edeyim, işte bir serinlesin diye üzerinize çeviriyorsunuz. Yüz felci riskinizi %50 artırıyorsunuz.
Evet.
Rakamı bilme şansım yok ama emin olun ki 5 kat, 10 kat artırıyorsunuz.
Hı hı. Bir sıcak, bir soğuk kesinlikle tehlikeli.
Aynen öyle. Yüzünüze vuruyor direkt söz klimanın o şeyi, oh pöfür diyorlar, bak ne güzel şimdi vurdu yüzüme.
Hı hı.
Sonra hop bir dilde ağızda çekilme, göz kapağında düşme, hop yüz felci.
Evet.
Ya bunlar yanlış şeyler. Şimdi unutmayın, ben arabamla size geldim şu anda. Araba çalışırdı gelirken.
Hı hı.
Doğal olarak da o araba şu anda soğuk üretecektir. Daha ısınmaz çıkana kadar. Çünkü 20 dakikadır sizdeki işim. Ama dışarıya da o 20 dakika içerisinde bir de böyle bir tur attım sıcakta.
Evet.
Tam yeteri kadar ısındım ben. Girdim arabaya, çalıştırdım, yüzüme vurdu mu vay halime.
Ama bunu yapmayın. Ne yapın? Onu yüzünüze vurmasın. Öte tarafa öteleyin. Çalıştırın, düşük seviyede olsun. Pencerenizi bir ara açın. Rüzgarla birlikte olsun ki terlemeyesiniz.
Evet.
Ama dikkat edin. Yani bunu hepimiz %100 dikkat etsek bile gene olmayacak değil hastalıklar. Olur ama yani yok da aynen öyle.
Biz temkinli olalım yine de.
Aynen öyle. Yani bu yaz gününde bronşit olunur mu ya? Olundu işte.
Çok kötü.
Anlatabildim mi? Olundu ve ben kendi sekreterime yani bunu yapma arkadaş diyorum. Yani bak bu seni zarar verecek sana. Tamam hocam diyor. Ben çıktığımda hemen çeviriyor şeylerini. Tamam mı? Dışarıya çıktığımda. Ama ben içeri girdiğimde gene yüzüne vuruyor. Tamam mı? Bir bakıyorsun dün bana diyor ki 40 derece ateşim var evdeyim. Ha. Tamam mı? 40 derece ateşle evde olursun tabii. Başka yapacak bir şey yok. Çünkü klima üzerine vuruyor. Şimdi bunları konuşalım bugün istersen.
Evet.
Şimdi ben ishal ve mide bağırsak enfeksiyonlarından hatırlarsanız sizinle konuşurken zehirlenmelerden konuşmuştuk. Özellikle besin kullanımında bu dönemde fazla derecede zehirlenmeler ortaya çıkacaktır. Neden çıkacak? Çünkü dondurma kalacak orada, belki de dondurma gibi süt ürünü kalacak, mayonez kalacak. Mayonez eğer masanın üzerindeyse bir sonraki müşteri geldiyse o masanın üzerinde kalmasından dolayı bu sıcaktan bozulabilecek. Sizin süt ürünleriniz dışarıda bozulabilecek.
Evet, artık her şey daha kolay bozuluyor tabii havadan sıcaktan dolayı.
Aynen öyle. Onun için aman dikkat diyoruz. İshal ve kusma çok sık görülecektir. Çoğunlukla ateşi çıkmadığı sürece önemli değildir. Ateş önemli bizim için. Eğer ishalin kakasında kan var mı yok mu? O önemlidir. Kakada kan yoksa, ateş yoksa bir sıvı kaybı yapmamamız lazım çocuklara.
Evet.
İshal ve kusmayı durdurmayacağız. Peki ne yapacağız? Alacağız elimize yoğurdu. Yoğurt çok iyi bir besin kaynağı çünkü içinde iyi huylu mikroplar var. Bakın bir bozulan süt ürününe iyi bir süt ürünüyle cevap veriyoruz.
Evet.
Azar azar sık sık yoğurt veriyoruz kendisine. Ve bu durumda kakası sertleşiyor, sıvı kaybı azalıyor, idrarı artıyor. Çocuğun idrar su kaybı da azalmış oluyor. Ve iyi bir şey o yoğurt hem kusmaya hem ishale iyi geliyor sevgili Özlem Hanım. Bu durumda ishal ve kusmalarda ateş yoksa, kakada kan yoksa, idrarını yapabiliyorsa, ağzı ıslaksa, gözleri ıslaksa çocuğun gözyaşı varsa tamam korkmayın, yoğurtla yolunuza devam edin.
Evet.
O toplayacaktır. Ama kakada kan varsa veya ateş varsa veya herhangi biri veya idrarını yapamıyorsa, gözyaşı yoksa, ağzı kuruysa doktora gidin, serum taksın. Hoş bir şey değildir.
Evet, artık ciddi bir sıvı kaybı var demek o.
Aynen öyle. Ama buna siz müsaade etmeyin. Kussa bile, mesela dün akşam beni bir hastam aradı. 15 defa kustu hocam, ne yapacağız, hastaneye yatıracağız, yatırmayacağız dedim. Sen oturacaksın başına, azar azar sık sık onu besleyeceksin.
Evet.
Aman hocam şudur budur, bak dedim bu akşam saat 5'te o geçecek sabaha karşı.
Sabah aramadı beni. Sabah ben onu arıyorum. Ne oldu çocuk diye. Vallahi söylediğiniz gibi 5'te geçmedi ama 5'e 10 kala geçti diyor. Durdu kusması. Öyle bu dönemin salgını bu.
Hı hı.
Ama biz ona emek vermezsek serumları takılır. O yumuk elce serum takılır.
Evet.
Düşünün hastaneye yatırılacak, serum takılacak. Bir sürü kan tahlili. Günah yani, anlatabildim mi? Bu doktorun ilgisi değil. Yani ben onu hastaneye yatırdığımda doktor bizimle ilgilendi diye düşünmesin insanlar.
Evet.
Onu biz son çare olarak yapmamız lazım. Bence anne önce ilgilenmesi lazım, baba ilgilenmesi lazım ki hastaneye yatmasın. Hastaneye yatma durumuna gelmesin ki biz de doktor olarak doktorluk yapmayalım, abilik yapalım.
Evet.
Ben öyle diyorum. Abilik yaparsan evde halledersin, doktorluk yaparsan hastanede halledersin. İnşallah abilik yapalım çocuklara ki boşu boşuna delmeyelim kendilerini.
Peki besin zehirlenmelerinde fark nedir?
Onda da kusma olacak, ishal olacak. Özellikle yediği bir şeye ait olacak. Onda da yoğurt çok işe yarayacak. Sıvı ateşsiz, aşısı özür dilerim, sıvısız bırakmamak gerekecek. İdrar yapmasını sağlamak gerekecek. Kakada kan arayacağız. Ama kendileri çoğunlukla geçecek. Özellikle bu süt ve süt ürünlerinden olan beslenme sorunlarında veya zehirlenmelerinde çoğunlukla geçer. Ama salmonella dediğimiz ağır bir şey varsa zaten ateş çıkacaktır. Ve siz de doktora gitmek zorundasınız.
İlla ki size geleceklerdir.
Geleceksiniz, sizi görecek hasta doktorunuz.
Hı hı. Peki bu dönemdeki Sayın Çağlar, ishallerin sebepleri genellikle neler oluyor?
Zehirlenme oluyor.
Hı hı.
Besin zehirlenmesi. Enterovirüs dediğimiz bir virüs var bu ara etrafta salgın.
Evet.
Daha o da çok korkutacak bir virüs değil. Biz onlardan çok korkmuyoruz. Klor zehirlenmesi oluyor. Havuzların sularını yutuyorlar.
Hı hı.
Sevgili Sıla, bizim büyük kız, ne yaptıysam anlatamadım. Bir dönemde, tatil döneminde, ben bunu her yerde anlatırım. Otelin havuzunun suyunu içti. Hasta oldu. Sonra babası da oturup ona revirde baktı. Ona baktığı gibi bütün çocuklara baktı. İkinci gün oradaydık.
Otelde de göreve devam ettiniz.
Evet, otelde göreve devam etti. Biz 7 gün tatil yapacaktık. 6 gün galiba.
Evet.
İkinci gün Sıla hasta oldu. 2 gün baba tatil yaptı. 4 gün doktor oldu. Tabii oraya gittiğinde orada gelenlere de bakmaya başladı.
Evet.
Sonra o otel yönetimi çağırdı bizi. Çok memnun kalmışlar bizden. Ücretimizin bir kısmını bize iade ettiler. Böyle bir şey.
Evet.
Sıla'ya dedim sağ ol babam. Yani dedim sen tatil yap, hasta ol. Sonra oturup baba otursun, doktorluk yapsın. Gene biz tatil yapamadık. Yani ama bu böyle suyu içilmez havuzun. Orada klor var. Denizin suyu içilmez. İşte onun için 3 yaş istiyoruz biz ki anlayabilsin çocuk. 3 yaşından önce sen istediğin kadar söyle, onu yutar.
Hı hı. Gerçi ondan sonrakiler de pek dinlemiyor Sayın Çağlar ama.
Yutmamasını istiyoruz. Ha vallahi dinlemiyor, evet doğru. Ya bizimki 4 yaşındaydı yaptığında. Sırf ben gıcık olayım diye alırdı ağzına ve tükürürdü şeyi.
Evet.
Suyu, düşünebiliyor musun?
Evet.
Sonra da yutardı. Sonra da hasta oldu.
İlla ki başına gelmesi gerekiyor çocukların.
Evet, ben kızıma ne diyorum biliyor musunuz?
Ondan sonra yapmıyorlar.
Bakın buradan bütün izleyiciler de dinler. Ben bütün çocuklara bunu dinliyorum, söylüyorum. Bakın diyorum, hayatı öğreneceksiniz. Mecbursunuz, hayatı öğreneceksiniz. Çünkü yaşayarak öğreneceksiniz. Başka çaresi yok. Ama öğrenmenin iki şekli var.
Ya yaşayarak öğrenirsiniz, kafanızı vura vura.
Hı hı.
Ya da birinin yaşadıklarından ders alarak öğrenirsiniz.
Ders alır.
Ama siz kafanızı vurmazsınız.
Hı hı.
Şimdi iki tane yöntemden başka bir yöntem yok. Ya okulda size biri verir, o formülleri öğrenirsiniz. Ya gider o formülü siz bulursunuz, eziyet çekersiniz tekrardan.
Evet.
Yaşayarak öğrenmeye çalışırsınız. Bu durumda da hiç yol kat edemezsiniz. Şimdi ben kızıma da öyle söylüyorum, davranışlarını veya bütün geleceğini bu ikinin üzerine şekillendireceksin. Ya sen bir başkasının yaptıklarından öğren. Ama bu daha az kıymetli oluyor biliyor musun? Çünkü o yaşamamıştır, onu anlamıyor ve diyor ki hadi canım sen de, yani hemen red ortaya çıkıyor. Sizin oğlan da olduğu gibi hayır, hayır.
Evet.
Yani sen ne söylersen o hayır. İyi de öyle değil işte, ben bunu yaşamışım, sana öğretiyorum. Sen bunu bir dinle hele. Yok, dinlemeyecek, kendisi de tecrübe edecek.
Evet.
Onun için sevgili gençlere de onu söylüyorum. Çok fazla tecrübe etmeyin. Yani elektriğin, ben Sıla'ya örnek şöyle göstereyim. Babacığım elektrik zararlı mı? Evet. İnsan öldürür mü? Evet. Peki diyorum, sen hiç gördün mü elektrikten insan öldüğü zaman? Öldüğünü gördün mü? Hayır, görmedim.
Hı hı.
Peki gidip dener misin? Sokar mısın elini? Hayır diyor, ölürüm diyor sonra.
Evet.
Ama biri sana söylediği için yapmıyorsun değil mi bunu diyorum. Evet diyor. Ama sen tecrübe etmedin çünkü edersen senin canın da yanacak.
Yanacak.
Tamam mı? Belli yaşın üstüne bu eğitimi verebilirsiniz.
Evet.
Belli yaşın altına veremezsiniz. İşte diyorum, bazı şeyleri de size büyükler söylerken elektriğin çarpmasını bekleme seni. Öğren. Şimdi ben ona havuza bu şekilde söylediğimde, havuzun suyunu yutma dediğim zaman onun bir manası vardır. Yuttuğunda sana zararlı olacağını anlattığımız için, öyle olmadığı için.
Hı hı.
Ama ne yazık ki dinlemiyor.
Evet. Çok.
Yutuyor, hasta oluyor, sonra aa diyor bir daha yapmam. Şimdi görseniz öyle diyor. Su, bak diyor kardeşine, havuzun suyu yutulmasa.
Haha.
Ben yuttum da biliyorum.
Evet. Ne güzel.
<laughs> Çok güzel bir şey. Aptallık da yapıyor.
Ablalık da yapıyor.
Ama o zaman tabii ki sen sor baba neler çekmişti.
Hı hı.
İşte onun için biz çocuklarımıza diyoruz ki kendiniz de anne babaları bir dinleyin.
Evet.
Yaz ishallerinde, yaz kusmalarında en önemli sebeplerden biri de budur sevgili Özlem Hanım.
Hı hı.
Deniz suyu yutacaklar, havuz suyu yutacaklar, zehirlenmeye dikkat. Ama elimizde güzel bir ilacımız var, yoğurt.
Yoğurt. Evet.
Su kaybı olmadığı sürece, ateşi olmadığı sürece azar azar.
Bol su içirmek de gerekiyor, değil mi?
Bol su içerseniz, aniden bol su içerseniz gene kusacaktır.
Hı hı.
Azar azar sık sık yoğurt yedireceğiz. Yoğurt bizim için çok kıymetli ve sıvı da vereceğiz tabii yanında. Ama onu da azar azar. Eğer çok fazla verirsek, aniden verirsek ne yazık ki bize sıkıntıya yol açabilir. O hoş bir şey değil.
Hı hı. Bir de halk arasında bazı yaygın yaklaşımlar var. Mesela kahve vermek gibi ishali kesmesi için, kusma için.
Kahve vermek kusmada azaltıcı etki yaratır ama çocuklar için çok uygun değil.
Hı hı.
Çünkü midesini deliyor. Orada ağırdır şey.
Evet. Biz yoğurdu tercih edelim diyoruz.
Biz yoğurdu tercih ediyoruz. Yoğurt çok daha iyi. Aslında büyükler için de yoğurt çok daha iyi.
Hı hı.
Ben kendim de bunu yaşadım yani.
Evet.
Yoğurt birebir ilaç oluyor.
Peki diğer içecekler Sayın Çağlar, portakal suyu, meyve suyu bu süreçte verilmeli mi?
Portakal suyu açar. Portakal suyu açar. Elma çok işe yarar. Armut, muz çok iyi işe yarar. Armut açar. Ama en iyisi yoğurt. Ben şöyle öneriyorum. Yoğurt, lapa ve su.
Evet.
Bu üçüyle geçirin. Her 5 dakikada bir kaşık yoğurt, bir 5 dakika sonra bir kaşık lapa, pirinç lapası çok işe yarıyor. Ve bir kaşık bir 5 dakika sonra da su. Böyle bunu değiştirin.
Evet.
Yoğurt, lapa, su. Yoğurt, lapa, su. Her 5 dakikada ama. Azar azar. Fazla istese de vermeyin. Bir kase verirseniz kusacaktır. Ve suyu yerine koyacağınızı da nereden anlayın?
Hı hı.
İdrarına bakın. Lütfen. İdrar çok önemli.
Evet. Günde kaç kez yapmış olması lazım?
3. En az 3. Gözyaşından anlarsınız. Ağzı ıslak mıdır değil midir ondan anlarsınız.
Evet.
Bu şekle gelmesin ama çocuk lütfen diyoruz.
Hı hı. Peki bir de bu dönemde tabii böcek sokmaları var.
Çok sık olacak.
Yine çünkü ülkemizde de <clears throat> pardon çok haşere var artık havaların ısınmasıyla da.
Evet. Ama biz topraktayız, her yerde oynuyor çocuklar.
Evet.
Doğal olarak da bu olacak. Sinek ısırıkları olacak, böcek sokmaları olacak, akrep sokmaları olacak, yılan sokmaları olacak.
Hı hı.
Şimdi yılanla akrep direkt doktorluktur efendim.
Evet.
Hiç evde zaman geçirmeyin. Yılan sokması olduğu zaman yukarıdan bir yerden bağlayın kolunu veya ayağını ama aralıklı açacaksınız yoksa kangren olur, dolaşım bozulur.
Hı hı.
Bunu yapmaktaki gayemiz onun dolaşımına katılmasını azaltmak ve mümkün olduğu kadar orayı güzel suyuyla yıkamak ve bir an önce doktora ulaşmak. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Ama diğer sinek ısırıkları veya böcek ısırıkları bizim için çok önemli değil. Özellikle şeyler vardır, antihistaminikli kremler vardır. Onları süreriz. Ama kızarıklık olursa veya daha büyürse o zaman mikrop da kapmış olabileceğini düşünerek mikrobik hadiseye karşı da kremler vardır, antibiyotikli kremler. Onları da süreriz. Onları bütün aileler bilir zaten.
Evet.
Eğer yine olmazsa doktora gideceğiz. Ağızdan antibiyotik versin bize, ağızdan ilaç versin. Çünkü o bazen mikrobik olabilir. Özellikle gözün kapağından sokulanlar çok tehlikeli o zamanım. Gözün kapağından soktuğu zaman çok rahat enfeksiyon olma ihtimali taşıyor ve gözü şişiriyor böyle. O zaman da doktora başvurmak lazım. İçinden sarı irin geldiği zaman doktora başvurmak lazım.
Evet.
Normalde bu antihistaminikli kremleri veya antibiyotikli kremleri kullandığınız zaman o geçecektir ertesi güne, kalmaz zaten. Ama yılan veya akrepse hemen doktora diyoruz biz. Çok çok önemli. Çünkü yılan kalbe direkt etki edebiliyor.
Hı hı.
Akrep de yine öyle. Aman dikkat diyoruz, yani onlarla oyun olmaz.
Evet.
Üzerine basılmaması lazım. Özellikle büyüklerimiz için çok dikkat etmeleri lazım bahçe işleri yaparken. Çünkü yılan bir yere çörekleniyor, sessiz kalıyor ve siz üzerine bastığınız zaman ve yanına gittiğiniz zaman sizi sokabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ve kuzeyde çok fazla var.
Ülkemizde çok fazla var gerçekten.
Yani yılan ürkütücü bir hayvan, soğuk benizli bir hayvan.
Hı hı.
O bizden korkuyor, biz ondan korkuyoruz ama korkuyoruz.
Evet.
Bu yıl gördük yani. Bugün bir yıl 5 tane ben gördüm en azından. Yani yılan görünmeye başlandı.
Size bu şikayetle gelenleri mi gördünüz yoksa?
Hayır, yılan gördük yani.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü ister kendi anne babamızın yeri olsun. Lefke'de orada da mevcut.
Evet.
İsterse başka bir ortamda olsun. Yılanı gördük yani 5 defa gördüm ben bu yıl. Onun için çıkmadı değiller, çıktılar.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Hatta yolun içinden geçti 2 tanesi, hiç unutmuyorum. Biz bekledik onlar geçsin. Ama neticede yılan var ve başladılar.
Evet.
Onu bir dikkat etmek lazım.
Hı hı. Temkinli olmak lazım. Özellikle bahçeli evleri olanlar çocuklarına dikkat etsinler.
Evet, evet. Ülkemizde ne yazık ki çok sıktır yılan.
Hı hı. Peki yaz hastalıkları ile ilgili son olarak özetleyecek olursak neler önermek istersiniz?
Ben isterseniz bir havuz hastalıklarını ve klima hastalıklarını bir daha değinerek bitireyim.
Tabii buyurun.
Havuz hastalıklarında lütfen lensle havuza girmesin insanlar.
Hı hı.
Lütfen havuzda oyun değil, spor yapsınlar. Suyla oynanırken dikkat etsinler. Tepeleme dalmasınlar. Özellikle baş travmalarında çok tehlikeli. Çocuklar bunu yapıyor. Denize de dibin nerede olduğunu bilmediğiniz yerde dalarak değil, ona dikkat ederek yol almak lazım. Çünkü daldığınızda kayalara veya başka bir yere vurma şansınız var. Ve her yıl bu şekilde bizim ülkemizde bu boyun travması oluyor ve felçlerle geliyor insanlar.
Evet.
Hoş şeyler değil bunlar. Boğulmalar oluyor. Şimdi şöyle diyor insanlar, ben çok iyi bir şekilde yüzücüyüm. Ama dikkat edin, boğulanların çoğu yüzmeyi bilenlerdir. Tamam mı? Yüzmeyi bilmeyenler bilmedikleri için gitmezler.
Hı hı.
Tamam? Ama yüzmeyi bilenler ben yaparım ederim eylerim derler.
Evet, kendilerine güvenirler.
Bir ayağına kramp girer, bir şey olur. Kramp da çok basit bir şey değil. Ne zaman, nerede, nasıl geleceği belli değil.
Hı hı.
Öyle ağrılı bir şeydir ki anlatılır gibi değil.
Evet.
Yani ben daha önceleri biraz spor yapardık halı sahada.
Hı hı.
O dönemde bir ayağımıza kramp girdi. Yani mümkün değil, hareket edemezsin.
Evet.
Öyle çakılı kalırsın. Sen denizin içerisinde öyle çakılı kalıp kurtulabilmek için çok soğukkanlı olmak lazım. O ağrıya rağmen dikkat etmek lazım. Özellikle seni çok boylayan yerdeyse, dalgalı bir ortamsa.
Hı hı.
Yani bu riske girmemek lazım. Yani bilmiyorum, onun için yüzmeyi de spor olarak, zevk alarak yapmak lazım. Oyun olarak değil, tehlikeye alarak değil, genellikle arkadaşlı bir şekilde yapmak lazım. Eğer belli yerin üzerinde denize girecekseniz, açılacaksanız.
Evet.
Normal yüzücüler, insanlarımız ise çocuklarına dikkat etsinler. Dalacakları yerleri, zeminin ona uygun olup olmadığını. Yani güzel ve mutlu bir yaz geçirelim canım. Niçin yani kendimizi strese kapalım ve birçok sorun yaşayalım?
Hı hı.
Tabii bunu yaparken güneşle yüz yüze gelmekten dikkat etsinler.
Evet.
Çünkü güneş yanıkları da ve çarpması da olabilir. Mayolarını değiştirsinler. Bu çok önemli çünkü idrar yolu enfeksiyonlarına çok sık etken mayoların ıslak kalması.
Hı hı. Mantarlara da keza öyle.
Aynen öyle. Lenslerle girmesinler.
Hı.
Bazıları lensle giriyorlar ya, böyle bir şey olur mu?
Evet.
Tamam mı? Lensle girmesinler. O hoş bir şey değil. Onunla ilgili göz doktorlarına konuşsunlar. Onlar onlara yardımcı olacaktır. Ve klima hastalıkları.
Aman dikkat diyoruz klima hastalıklarına. Burada sevgili sekreterime de bak burada onu afiş ettim. Yani bu şekilde dikkat etmekte çok büyük bir fayda var. Aksi halde hasta oluyorlar. Klima direkt üstlerine geliyor ve direkt üstlerine geldiğinde ve sıcak soğuk farkı yarattığında da başımız çok ağrıyor. Neden 18'e düşürüyor insanlar onu? Ben onu anlamıyorum. 18'e düşürdüklerinde hemencecik soğuyacak diye bir iddiayı istiyorlar, yapsınlar ama hemen soğumanın onlara zararlı olabileceğini düşünsünler. Çocukların odasında mümkünse 25-26 derece civarında tutsunlar ısıyı ve yüksek devirde değil düşük devirde çalıştırsınlar fanlarını. Kapıları biraz açık kalsın. Direkt üstlerine vurmasın.
Evet.
Yani bunlara dikkat. Yaz ayları, pastırma ayları başlıyor.
Hı hı.
Dün akşam da ve bir önceki akşam da artık hissedildi. Dikkat edersek bence yaz hastalıklarını sorunsuz atlatırız o zaman.
Evet.
Korunabileceği mümkün olan durumdur. Bakın kış hastalıklarında bunu söyleyemedik. Sizinle çok konuştuk.
Ne kadar dikkat etsek de olabilme ihtimali yüksek.
Yani kış ayları eliniz kolunuz bağlıdır ve doktorla yakın yakına.
Hı hı. Evet.
Ocak ayında biz daralırız, bunalırız. O kadar doktorlar olarak da yoğun bir tempo geçirdiğimiz için bazen sinirlerimiz de gerilir. Çünkü feci bir trafik olur. Şimdi yaz ayları korunabilecek hastalıklardır.
Evet.
Genellikle diyorum, çoğunluğunu korunabilirsiniz. Ama olur da korunamadığınız durumlarda olursa doktorunuz yardımcı olacak. Hekimlerin zaten görevi bu. Ama siz üstünüze düşeni yapın diyoruz.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz size Sayın Çağlar, bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Özlem.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bizlere ayrılan sürenin sonundayız bugünlükte. Pazartesi günü yeni bir sağlıklı yaşamda yeniden buluşmak dileğiyle. Ekip arkadaşlarım ve yönetmenimiz Gülten Özyakup adına sizlere mutlu bir hafta sonu diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.